Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı olarak sınav sürecinde hazırlanırken biz hem velilerimizin hem de öğrencilerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. YKS'ye hazırlanan 10 ilçemizde 11 YKS kurs merkezimizde 4800 öğrencimiz bizden hizmet alıyor. Bu öğrencilerimiz ve bunun yanında da Halk Kart'tan faydalanan 9745 ailemizin, sınava hazırlanan öğrencilerimizin de sınav ücretlerini Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bizler karşılıyoruz.
Yani ben iki oturuma da katılacağım TYT, AYT. İki ücreti de karşılamaları bizi sevindirdi. Ayrıyeten gerek yardım gerek her konuda sağlanan destekte Büyükşehir Belediye Başkanı'na Vahap Seçer'e teşekkür ederiz. Ailem aşırı sevindi. Bu konuda her türlü destekte bir de bunu görünce haliyle onlar da sevindi.
Öncelikle başkanımıza teşekkür ediyorum. Zaten bizim için zor olan bu süreçte sürekli yanımızda olduğunu hissettirdi. Gerekse kaynak kitapları açısından, gerekse yapılan etkinlikler açısından. Sadece maddi açıdan değil, manevi açıdan da psikolojik olarak da zaten kötü durumlardaydık. Hani onun için de etkinlikler yapılıyor. Sürekli yanımızda olduğunu hissettiriyordu başkanımız. Bunu duyunca daha çok hissettik yanımızda olduğunu.
Ben iki oturuma da gireceğim. Duyduğumuzda sevindik. Zaten başkanımız her daim yanımızda olduğunu hissettiriyordu bize. Bunda da yanımızda oldu. Maddi olsun, manevi olsun bu zor süreçlerde asla yalnız bırakmadı bizi. Maddi olarak zaten kaynaklar en az 100 TL'den başladı. Tüm kaynakları, tüm derslerin kaynaklarını bize ücretsiz bir şekilde temin etti. Manevi olaraksa etkinlikler, konserler her şekilde yanımızda oldu. Zaten başkanımızın hani bu yardımlarından, davranışlarından gençleri ne kadar önemsediğini de görebiliyoruz. Kendini hissettiriyor her daim.
Çekim eklerimiz ikiye ayrılıyor. Bir isme gelen çekim ekleri, bir de fiile gelen çekim eklerimiz var. İsme gelen çekim eklerinin en önemlisi de iyelik eklerimizdir. İyelik eklerini nasıl bulursunuz, bana birisi söylesin bakalım.
Düşünebiliriz burada.
Mantıken öyle de görünebiliyor. Evet, doğru söylüyorsun. O yüzden belirtme ile iyelik arasındaki en büyük fark isim tamlamasıdır.